Efendim bu aileye iktidar olduktan sonra inşallah neler yapacağımızı, haklarını nasıl arayacağımızı, ve onların yanında olduğumuzu anlatmak için geldim. Mavi Marmara olayını biliyorsunuz. Şehitlerimiz var. Şehitlerimizin kanı üzerinden İsrail'le pazarlık yapıldı. Ve bir anlaşma zemini arandı. Bunu kabul etmek mümkün değil. Bu dava bitmiş bir dava değildir. Biz bu davayı kapatmış değiliz. Herkesin hakkını ve hukukunu korumak zorundayız. Siz kendi vatandaşınızın hakkını, hukukunu korumayacaklar. Ne yapacaksınız? O nedenle geldim. Oturduk, konuştuk. Dertleştik. Olayı anlatan gözyaşlarını tutamadı kardeşimiz hala bu acı yaşanıyor. Bunu çözmek zorundayız. Bu konuda biz elimizden geleni yapacağız. Bazı istekleri oldu. O isteklerin de takipçisi olacağız değerli arkadaşlarım. Uluslararası sularda eğer bizim insanlarımız katlediliyor ve bunların hakkı hukuku aranmıyorsa ve bir gece yarısı anlaşmayla sözde bir barış zemini yaratılmak isteniyorsa bunu kabul etmiyoruz. Dolayısıyla biz bu konu bizim için kapanmış bir konu değildir ve bu konunun takipçisi olacağız. Değerli basın mensupları bu vesileyle bir konuya daha değinmek isterim. Ülkemize gelen, vatanımıza gelen Bin Selman'la ilgili olarak. Düne kadar her türlü hakareti yaptığınız, her türlü eleştiri yaptığınız kişilere, kişiyle kucaklaşıyorsunuz. 3-5 dolar için yani 3-5 kuruş için bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaldırması mümkün değildir. Bizim kaldırmamız mümkün değil. Ya bu ülkenin bir itibarı vardır. Bir saygınlığı vardır bu ülkenin. Siz nasıl bu ülkenin saygınlığını, itibarını yerle bir edersiniz? 3-5 kuruş için. Türkiye topraklarında bir cinayet işleniyor. Salman buraya gelmeden önce cinayet dosyası da kapatılıyor. Onu da araştıracağız. O dosya da bizim için kapanmış bir dosya değildir. Onun da gereğini yapacağız. Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gider insanları öldürürüm. Bir konsoloslukta öldürürüm. Ondan sonra üstünü kapatırız. Böylece istediğim yerde Türkiye'de cinayeti işlerim diye öyle bir hevese de kapılmasın. Bu dersi vermezseniz o hevese kapılanlar olur. Bu dersi vermek zorundayız. Bu da bizim hedeflerimizden birisi, amaçlarımızdan birisidir. Türkiye'nin itibarına hiç kimse gölge düşüremez. Erdoğan'da oynuyorlar, biliyorum. Aynı kayığa bindiler, onu da gayet iyi biliyorum. Aynı kayığa binebilirsin, dosyanın üstünü örtebilirsin. Ama Allah'ın izniyle yakında iktidar olacağız. Dosyaların nasıl açıldığını... Hesapların nasıl sorulduğunu, Türkiye'nin itibarının nasıl korunduğunu herkese duyuracağız. Bütün dünyaya da duyuracağız. Bu ülke itibarlı bir ülkedir, saygın bir ülkedir. Ülkenin itibarını devleti yöneten birisi ayaklar altına alamaz. Kısaca söyleyeceklerim bunlar değerli arkadaşlarım görüşme gerçekleşti. Prens Salman Türkiye'ye geldi. Hatice Cengiz'le bir görüşmeniz olacak mı ya da görüşebildiniz mi? Nişanlısının bir tepkisi olmuştu Cemal Kaşıkçı'nın. Bu görüşmeyi gerçekleştirecek misiniz? Ya da gerçekleştirdiniz mi? Aslında görüşmek için kendisinden talebim oldu Sayın Kaşıkçı'nın nişanlısıyla. Fakat baskı altında. Dolayısıyla o görüşme gerçekleşemedi. Ama medya önünde kendisine rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Kendisinin de öldürülen nişanlısının da hakkını ve hukukunu arayacağız, sonuna kadar arayacağız. O dosya da bizim için kapanmış bir dosya değil, az önce ifade ettim. Son olarak da Sayın Genel Başkan, Yunanistan'da bir gerilim var ve adaların silahlandırılması var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Üst perdeden konuşma yapıyor iktidar temsilcileri ama bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Erdoğan iş politikada üst perdeden konuşur tabi atar tutar asarım keserim kırarım şunu yaparım bunu yaparım ama Hayatın gerçeğine baktığınızda hiçbir şey yapmayan eli kolu bağlı Bir anlamda kendisi Egemen güçlere teslim olmuş gibi bir havası var bunu görüyorsunuz zaten atmosferi de görüyorsunuz Şunu söylemek isterim İktidar değişecek İktidar olacağız Yunanlılar, Yunan yöneticileri, iktidarları bizim kuvvayi milleyici olduğumuzu biliyorlar. Bizim hangi gelenekten geldiğimizi, ülkenin çıkarlarını nasıl koruduğumuzu da gayet iyi biliyorlar. O yöneticiler aynı zamanda rahmetli Ecevit'i de, rahmetli Erbakan'ı da çok iyi biliyorlar. Şimdi konuşsunlar, iktidara geldiğimizde o adalardaki silahların ne olacağını biz onlara göstereceğiz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. arkadaşlar.